Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Umarım sizler için faydalanabileceğiniz bir içerik olur videomuz. Bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmına Instagram hesabımı ekleyeceğim. Oradan da direkt sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Biliyorsunuz YouTube'da bazen yorumlarınızı göremeyebiliyorum. Çünkü binlerce yorum alıyoruz. Bizleri hem YouTube'dan hem Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var arkadaşlar. E, biliyorsunuz e, sosyal yardımlarla ilgili hesaplarımıza paralar yatıyor. Bu paralarla ilgili birçok yorum alıyoruz. İşte bizim ödeneğimiz yattı mı, ne zaman yatacak gibi. E, sizler vatandaş olarak T C'niz üzerinden sizlere ödenekler yapılabilir. Bu ödenekleri sorgulamanız gerekiyor. E, başlıkta da zaten ilettik. Devlet adınıza ya da T C kimliğinize para yatırmış olabilir. Peki bunu nasıl sorguluyoruz E-Devlet'te? Direkt E-Devlet'e giriş sağladım ben buradan. İki yöntemli içerik var. Birincisi kurumlar kısmına geliyorsunuz. Kurumlar kısmından P T T, e, şuradan P harfine giriş sağlayın. P T T'ye giriyorsunuz. P T T'ye giriş yaptıktan sonra P T T üzerinden e, adınıza yatılan paralar kısmı var. Yani şurası. E, P T T üzerinden yapılan kurum ödemeleri. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Size herhangi bir şekilde devlet tarafından bir para yattıysa biliyorsunuz P T T üzerinden verilir bu. Buradan o ödeneği görebilirsiniz. Birincisi bu. Buradan sorgulama yapıyorsunuz. İkincisi, şunu da ileteceğim bu arada. Aile destek alan arkadaşlar var. Kanalımda çok fazla, onlar bilir. Sorgulamamızı hep buradan yapıyoruz. E, bu dönemlerde e, hesabınıza yatan bir içerik varsa bu iki yöntemde sorguluyorsunuz. İkinci yöntemde sosyal yardım. Devlet size bir sosyal yardım yaptıysa yine bunu sizler E-Devlet'ten görebilirsiniz. Sosyal yardım yazın. Sorgulama dediğiniz an direkt çıkar. Şöyle ben yazıyorum sizin için. Sosyal yardım bilgileri sorgulama dediğiniz an burada sistem sizin adınıza sorgulamayı yapar. Adınıza yatan bir ödenek varsa bu ödeneği sizler P T T'den T C'nizle çekebilirsiniz arkadaşlar. E, biliyorsunuz zor günlerden geçiyoruz. E, bununla ilgili e, yorumlar alıyorum. İşte kira yardımı olsun, devletin vermiş olduğu e, destek olsun. Bunlar daha netleşmedi. Bunlar netleştiğinde ben sizlere video haline getiriyorum biliyorsunuz. Sadece açıklama yapıldı. Netleştiği takdirde deprem bölgesindeki kardeşlerimizin alabileceği yardım türlerini video haline getireceğiz. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.